Bir hafta önce Covid teşhisiyle Fatih Devlet Hastanemize misafir olduk. Bu süre içerisinde başhekimimizden, doktorlarımızdan, tüm idari personelimizden ve sağlık çalışanlarımızdan gördüğümüz yakın ilgi ve alakaya ben sizlerin huzurunda sonsuz teşekkür ediyorum. Bugün 8. gün tedavinin hastane süreci tamamlanmış oldu. Bundan sonraki süreci inşallah bir hafta daha evde istirahat ederek geçireceğiz. Hamdolsun bütün değerlerimiz normale dönmüş durumda. Hastalık seyrini tamamlamış durumda. İnşallah önümüzdeki haftayla beraber mesai hayatımıza başlayıp sizlerle bir arada olacağız. Ben bu süre içerisinde dualarını eksik etmeyen, arayıp soran, hal hatırımızı, selamımızı eksik etmeyen tüm dostlarımızı, hemşehrilerimizi canı gönülden selamlıyor, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.